Cart curt. Necati Şaşmaz. Necati Şaşmaz'la teke teke çıkacağım arkadaşlar. Kendisinin Mehdi olduğunu iddia ediyormuş. Polat Alemdar. Yani başına nasıl olaylar geldi? Ne geçirdi? Ne oldu? Kafasına bir şey mi düştü? Dizinin etkisinde mi kaldı? Ulan adam şey mi dedi acaba? Dizide oynadı bilmem kaç bölüm. Ulan ben ölmüyorum amına koyayım patı falan. Hani kendini Mehdi mi sandı, ne oldu bilmiyorum ama bir teke tek lazım. <laughs> Mehdi vs Mehdi. Can Nekrov demiş ki eğitim sistemi tepeden tırnağa bok gibi, öğretmenler öğrenciye bir şey katamıyor. Mimarlık okuyanlar apartmanlarda ders görüyor. Bir ülke düşünün ki estetikten yana hiçbir nasibi olmasın. Her taraf çirkin, uyumsuz, keşmekeş, okusan ne olur, okumasan ne olur. Yine ağzımıza sıçmış. İsmail Saymaz'ın bir yazısı. Hazreti Polat Alemdar <laughs> diye bir yazı yazmış İsmail Saymaz. Şöyle bakalım. Diyor ki İsmail Saymaz, Kurtlar Vadisi adlı televizyon dizisinde Polat Alemdar karakterini canlandıran ünlü oyuncu Necati Şaşmaz geçen 17 Mayıs'ta iki çocuğun annesi olan Nagihan Kaşıkçı ile boşandı. Zaten 2 yıldır ayrıydılar. Ayrılmalarının bir sebebi var. Şaşmaz'ın müridi olduğu tarikat ve Mehdilik iddiası bu yuvayı çatırdattı. Kaç yaşındaki adamlar ya Rabbi ya Resulallah ya. Şaşmaz'ın babası Abdülkadir, Elazığ Harput merkezli bir Kadiri tekkesinin şeyhi. Oğul Şaşmaz da bu tekkenin müridi. Kaşıkçı'nın iddiasına göre Şaşmaz 8 yaşındaki oğlu AN'yi zikre götürüyor. AN tarikatın gelecekteki lideri olarak görülüyor. Ya burada mesela yani normal bir ülkede, ki onun görüntülerini falan gördüm. Bayağı çocuğu ortaya koyup etrafında zikir hu hu falan diye zikir çekiyorlar. Çocuk böyle tırnağını falan yiyor. Hani abi yok mu bir pedagog falan? Normal bir ülkede o çocuk alınır devlet tarafından. Ne yapıyorsunuz bu çocuğa, psikolojisini bozuyorsunuz diye. Hani bu müthiş bir kafa çünkü. Yaşlı müritler AN'ye, yani çocuğa ağabey diye sesleniyor ve çocuğun elini öpüyorlar. Çocuk 8 yaşında mıydı değil mi? Öyle bir şey. Evet. Böylesi bir zikrin görüntüsü İstanbul 2. Aile Mahkemesi'nde görülen boşanma davası dosyasına girdi. Kaşıkçı'nın çektiği videoda aralarında Necati Şaşmaz'ın da olduğu müritler zikir çekerken görülüyor. Zikri yöneten Dede Şaşmaz ve küçük AN halkanın orta yerinde duruyor. Kaşıkçı'nın diğer iddiasına göre Şaşmaz kendisini Mehdi ve seçilmiş kişi olarak görüyor. Mahkeme dosyasına sunulan ve bugün ilk kez gün yüzüne çıkan ses kaydında Şaşmaz, babasının kuzeni olan İrfan T'ye seçilmiş kişiyim diyor. Peygamberler ve ermişlerce aktarılan mistik bir ruha sahip olduğunu, peygamberler arkadaşının gördüğü rüyada Hazreti Muhammed'in suretinde göründüğünü, buru.
Bu ruh. Yani wow. Hazreti Muhammed'in suretinde görünüyormuş. Dünya için önemli icatlar yaptığını anlatıyor. Yani akli dengesini muhtemelen kaybetmiş. Çok ciddi psikolojik problemleri var. Acilen doktora gözükmesi lazım. İrfan psikoloğa görün tavsiyesinde bulunuyor. Şaşmaz ben maalesef seçildim diyor. Neyse ki Mehdiliğini ilan etmedi demiş. Şöyle bir ses kaydı var arkadaşlar.
Sufizm ya da mistizm hepsinde var. Bütün dinlerde var. Bunlar bize getirdiler belki de. O tarikat ehilleri, bütün dinlerdeki tarikat ehilleri o ruhu getirdiler.
Yani zaten
Şimdi ben o yüzden seçilmiş olmuş oluyorum ki İrfan abi. Onu da alabilecek olan birisiyim ben. Anlatabildim mi? O gelen ruhu da alabilecek, o bilgiyi de öğrenecek eğer öyle gelmişse o onu. Ben de bana verilenle onu birleştirip hani bir formül çözülmesi gibi olmuş
Ya Kurtlar Vadisi'nin özellikle başlarının senaryosu güzeldi bence ama oyunculuklar gerçekten aşırı kötüydü. Yani Memati falan kurtarırdı. İşte ya kurtaran şeyler vardı oyunculuklar da. Polat'tır, Abdülhey'dir falan oyunculuklar <laughs> daha kötü olabilir miydi?
olacak. Anlatabiliyor muyum? Böyle şeyler anlattığımda hanıma. Hanıma anlattığım gün, açıldığım gün sabahında Mahir beni aradı. Aradım geri dedim, hayırdır kardeş? Ya dedi, nasılsın, iyi misin? Çok enteresan bir rüya gördüm dedi. Hani sana söylemek istedim, paylaşmak istedim dedi. Ne dedim? Ya dedi, sen böyle yüksekte, çok yüksekte bir yerdesin, bir mağara gibi bir şeydesin.
Bakalım neler olacak.
Ama bir sen oluyorsun, bir Peygamber Efendimiz oluyor.
Tövbe. <clears throat> Ya bu muhtemelen baktı yeni oyunculuk işi falan gelmeyecek. Hani Kurtlar Vadisi falan bitti. Yeni oyunculuk falan zaten yok, gelmiyor. Dedi ki ben nereden yolumu bulurum? Baktı böyle ulan random bir adam bile nereden yolunu buluyor? Aa din diyor, şu diyor, bu diyor. Zaten çevresine hiç yoktansa bir 100-200 kişi toplanıyor. Hadi bakalım <laughs> falan gibi bir şey yaptı herhalde.
Yani Hazreti Muhammed'in yüzü oluyorum, bir ben oluyorum, bir o oluyorum, bir o oluyorum.
Çok güzel bir şey.
Ama ben olduğum zaman asker kıyafeti giymişim. Havacı asker kıyafeti, yüzbaşı.
Ben de abicim hayırdır dedim. Ya dedi ben hiç rüya görmem dedi. Rüya görsem de hatırlamam dedi. Ha, Peygamber Efendimiz'i gördüm ve seninle yüzündeydi. Ha, sakalı makalı her şeyle sendin dedi yani. Gerekirse İsmail gibi teslim olurum ya, al bıçağı derim ya. Yani ya ben buna inanıyorum yani. İnandığım şey bu.
Tabii canım.
Ya bana söyle.
Tabii tabii.
De ki ya sen yani
Tabii canım. Tabii tabii. <laughs> Tabii. <laughs> Sen de seçilmişsin, ben de seçilmişim, o da seçilmiş, herkes seçilmiş. Tabii canım.
inandığım şey bu.
Tabii canım.
Ya bana söyle.
Tabii tabii.
De ki ya sen yani de ki deccalsın ulan de kes boğazımı. Arkadaş. Ya da de ki yani bana bunun yolunu göster. Ben bunu yapacağım yani. Bu yola
Vallahi.
Sen de paşasın, ben de paşayım.
çıktım çünkü.
Hayır, bu yola itildim.
Gerçekten öyle itildim. Yani ben maalesef seçildim. Maalesef
Bu ışıltılı hayatı ben seçmedim. Maalesef itildim.
de diyorum yani.
Psikolojik bir şey varsa ne olacak? Yani öyle zannediyorsun ama öyle değilsen olacak. Hiç
O da olabilir. Belki olabilir.
vallahi doğru söylüyorum ya. Bir görün yani. Diyorum bir de bir psikoloğa görün yani bunu.
Peki bunları ben yaparsam ne oluyor? Yani düşün ki yapıyorum ben. Hani icatlar yapıyorum. Ya bu icatlar dünya için önemli icatlar.
Bir şey olmuyor ya. Yani
Ne icadı oğlum? Ne icadı ya? Nasıl bir icat yapmış olabilir? <laughs> Bir şey yaptı mı? Ne oldu? Nasıl bir icat?
hani şimdi öyle
Ya dünya için önemli
Oğlum rolden çıkamama rahatsızlığı var ya oyuncularda. Acaba onu falan mı yaşıyor yani? Şu an bir Necati Bey, şu an bir psikozun içindesiniz. Acilen bir doktora gözükmeniz lazım. Çabuk. Hani kaybedilen her dakika önemli sizin için.
icatlar değil mi bunlar?
bir iddia ki
Aa. Bir gözü açık şeyhin Mehdi gelecek, çok değerlenecek diyerek yüksek fiyattan arsa kakalayabildiği Türkiye'de Hazreti Polat Alemdar'ın kapısında <laughs> yanmaz kefen izdihamı nal şerif kuyrukları olurdu demiş İsmail Saymaz. <clears throat> İyi de demiş yani arkadaşlar biz buna gülüyoruz, eğleniyoruz, şöyle böyle de, evet şuradan zikir görüntüsü de atılmış. Evet.
Polat Alemdar zikirde. Kurtlar Vadisi Filistin. Biz buna gülüyoruz, eğleniyoruz yani böyle bir şeyin olmadığını, olmayacağını vesaire biliyoruz ama bunun bilincinde olmayan, belki de gerçekten bu Polat Alemdar efektiyle beraber buna inanacak, bunun arkasına kapılıp gidecek bir sürü insan var. Bakın olmaz demeyin. Herifin birisi ben Mehdi'yim deyip kadınları suyun içine atıyordu bu ülkede. Bu dijital Mehdi mevzusu var ya, bizim dalga geçiyoruz falan, ha dijital Mehdi. Bu oradan geldi mesela. Bir herif var, ben Mehdi'yim diyor. Milleti suyun altından falan geçiriyor. Suyun içine atıyor. Biz de öyle Allah herkes Mehdi. Biz de Mehdi'yiz <laughs> dedik. Böyle gel dur bak bulabilirsem göstereyim yani. Mehdi kadınları suya atıyor. <laughs> Bu abi Mehdi. Yersem. Bu da müritleri. Yani Türkiye'de buna inanacak, bunun arkasından gidecek. Aa Mehdi'ymiş, şöyleymiş, böyleymiş diyecek. Buna güdülecek, hatta kendini kötü anlamda kullandırtacak bir sürü insan var. O yüzden dikkatli olunması lazım bence bu konularda, işte tekke ve zaviyeler açılmaya değil. <laughs> John Necrov demiş ki lütfen bir kere Takva filmini izle, herkese bütün chat'e öneriyorum. Bütün bu düzeni yozlaşmayı o kadar iyi anlatıyor ki bu film Türkiye'de nasıl çekilmiş dersin. Lütfen şans vermeye çalış, insana çok şey katıyor demiş. Ya ben bu filmin tamamını izlemedim ama bir zikir sahnesi var, orayı izledim. Memduh Başkan öyle bir zikir çektiriyor ki. <laughs> Yani gerçekten hayran kaldım. <laughs> Canlı abi müthişti. Sen mi söylüyorum? Yani o Behzat Ç'de Memduh Başkan dediğimiz <laughs> milletin ağzına yüzüne dolduran reis bir anda böyle şeyhe meyhe dönüşmüş. Öyle bir zikir çektiriyor ki dedim oha nasıl lan? Aa. Can demiş ki Müslüman değilim, işim gereği Kadiri zikirlerinde bulunmuştum. O nasıl bir işlem <laughs> Can? İşim gereği Kadiri zikirlerine ara ara giderim. <laughs> Şimdi bir espri yapardım ama neyse. Acayip stres attırıyor. Herkese <laughs> tavsiye ederim, cidden transa geçiyorsun demiş. Eyvallah abi. Can müteahhit misin? İşim gereği. <laughs> <clears throat> Buna gülebiliyor muyum? Oğlum, arkadaşlar gülmek için birinden bir şeye izin almanız gerekmiyor yani. Gülmek istiyorsan gülebilirsin. Ha, benim muhtemelen bu video YouTube'a gittiğinde altına girip ula sen şunda dalga mı geçiyorsun, bunda dalga mı geçiyorsun yapacaklardır ama ciddiye almıyorum işte ya. Salacağım. Mehdi mi? Bakayım. Allah'ım dedi, 2,5 trilyon dolandırdı. Amına koyayım, bu çok next level. Oğlum bu çok next level lan. Hadi bak Mehdi'yi mi anladık. Ben şeyhim, dervişim, hadi eyvallah. Hadi çok kendini açtın, peygamberim falan dedim, böyle iyice kandırdın milleti, tamam. Ama bu yani Allah'ım deyip nasıl kendilerini Allah ve peygamber olarak tanıtan 11 kişi sadece bir kişiden yaklaşık 2,5 trilyon lira dolandırdı. Ben olsam bu adamları tutuklamam. Hatta bu dolandırılan adamı tutuklarım ki hayatının geri kalanında gözlem altında dursun. Yani hani çünkü bir insan seni gelip ben Allah'ım diye 2,5 trilyon dolandırabiliyorsa ben sana o köprüyü sat, hatta köprüyü değil yani Türkiye'yi falan satabilirim. Ayrıca O'ya daha rahat irtibat sağlayabilmek için cep telefonu aldırdılar. Kendisini Allah olarak tanıtan Hakan <laughs> tövbe tövbe. Aradığı Ramazan O'nun cep telefonunda Mekke'nin alan kodunu gösterecek teknik bir düzenleme yaptırarak ey kulum 45 dakika sonra yanındayım. <laughs> What the fuck? Oha! Oğlum bu çok kötü. Adam <laughs> ey kulum 45 dakika sonra yanındayım ve ödemeli atsaydım bir de utanmaz. Daha sonra yine arayan Hakan Ö bu sefer de sana kimi istiyorsan göndereyim, söyle hangi peygamberimi istersin diye sordu. Girdiği bunalım sonucu 3 kere intihar girişiminde bulunan Ramazan O'dan yaşadıklarını ailesine ve çevresine anlatmasını isteyen dolandırıcılar durumun emniyete bildirilmesi üzerine yakalandılar. Emniyette sorguları tamamlanan 11 kişi emniyeti suistimal yoluyla dolandırıcılık suçundan adliyeye sevk edildi.
Arkadaşlar eski parayla 2,5 trilyon diyorsunuz da hiçbir şey fark etmez. Oğlum birisi telefonla arayıp Allah'ım dese yani 1 lira bile o dolandırılsan bu kötü bir şey. Oğlum adam telefonla arayıp ben Allah'ım kulum ne 45 dakika sonra geliyorum diyor lan. <laughs> Nasıl ya? <clears throat> Bu zaten bir Türkiye'de olabilirdi. Vallahi bunu kaptırmamamız iyi olmuş bu arada. Aa. Ya hepsine okeydim de dediğim gibi bu çok fazla oldu. Harbiden biz cahilliği fazla hafife alıyoruz ya. Yani burada sinirleniyoruz, konuşuyoruz, bir şey yapıyoruz ya oğlum. Çok kötü bir şey. Daha neler neler vardır. Var zaten gözü bu. Şimdi bu sözde dervişler, şeyhler falan milletin çoluğunu, çocuğunu, karısını, kocasını ben size cenneti getiriyorum diye tövbe estağfurullah sikiyor yani. Bunu Google'a yazıp bulabilirsiniz. Bu yeni olan bir şey de değil. Yıllardır oluyor işte badeleme madeleme. İşte ben diyor cennete gideceğim diyor. Şeyh tokmaklıyor yani. Çok <laughs> affedersiniz ama. Abo. Neyse Allah akıl fikir versin. Ne diyeceğiz abi? Ne diyelim yani? <laughs> Allah yardımcılar olsun bunlara inananın da, bunların yanında olanın da. Güzel bunun akrabası falan olduğunuzu. Bu ne abi? Atatürk'ten sonra en büyük CHP'li çocuk Erdoğan. Geç. <clears throat> Cennetten arsa. Oğlum o en giriş seviyesi bu arada. Yani ben bunun üzerine çıkılabileceğini düşünmüyorum. Bu bahsettiğimiz şey giriş seviyesi. Cennetten arsa sattık falan. Çok çok basic yani. Başlangıç. Adam ben Allah'ım diyor lan. Var mı bunun üstü? Alo kulum. Arıyor bir de. Mekke'den arayınca inanılır oluyor. Daha gerçekçi oluyor yani. Düşünsene babam böyle birine para kaptırıyor. Babanın telefonu çalıyor. Dız dız alo alo kulum 45 dakikaya oradayım falan. <laughs> Tövbe tövbe. <clears throat> Neyse biz devam edelim abi. Geçelim bunları ya. Vallahi <laughs> yine tadımız kaçtı.